Hatta gençler size bir olay anlatayım. Şimdi kamplara gidiyoruz ya, seminerlere gidiyoruz. Ee, daha önce T Y T genel tekrarı yaparken bir olaydan bahsetmiştim. Dedim ki hani bir kız var demiştim. Hayatımda ilk defa çok komik bir soru aldım demiştim. Ön sırada, hatta bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Ön sıralardan bana dedi ki hocam dedi, efendim dedi, havlayabilir miyim dedi. Dedim yani <laughs> havla çok ilginç bir şeydi. Bir havlıyor, gerçekten köpek sesi çıkıyor. Yani inanılmaz orijinal bir ses çıkıyor. Ondan sonra dedi ki ondan daha komik, hocam dedi benim dedi annemle anneannem de havlayabiliyor dedi. Dedim ki gen aktarım herhalde. Çok ilginç bir olay. Sonra kamplardan birinde bundan bahsederken, Ankara kampında bundan bahsederken arkadaşlardan biri dedi hocam dedi ben de havlayabiliyorum dedi. <laughs> Dedim kim havlayan? Dedi ki ben dedi. Gel dedim sahneye. Arkadaşlar bir havladı. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Çocuk Doberman sesi çıkartıyor. Öbür kız da küçük kaniş sesi çıkartıyor ama çok orijinal ses çıkartıyor. Bir de belediyenin kampı ya. Köpek toplama ekipleri falan gelecek diye de tırsmadık değil ama çok orijinal seslerden biri geliyordu. Sonra olaylar ilginçlik bir şekilde devam ediyor. Birinin yeteneğini gösterdim ya. Ara veriyoruz şimdi. Ara verirken hani yanıma gelip fotoğraf çekime falan gelirlerken kızlardan biri dedi ki hocam dedi benim de bir yeteneğim var dedim. Yeteneğin ne? Dedi gözlerimi titretebiliyorum dedi. Nasıl yani dedim. Yemin ediyorum göz bebekleri hani şöyle şey oyuncaklar olur ya, sallarsın sallanır. Onun gibi zıngır zıngır sallanıyor. <laughs> Dedim bu nasıl bir şey dedim. Bu nasıl yetenek derken arkada biri dedi ki hocam dedi benim bir yeteneğim daha var dedi. Dedim senin ne yeteneğin var? Bu burnuna basarsa şöyle kapanır ya. Bu otomatikman kapatabiliyor burnunu. Dedim ayağa ters dönen var mı arkadaşlar? Yani nasıl bir ortamda ders anlatıyorum? Ne yetenekler çıktı ortaya, inanılmaz bir şey. Bu arada hatta şöyle yapalım. Orijinal başka yeteneği olan varsa videonun altına yazsın yorum, tamam mı? Bu yorumlara bakalım. Senin eline geldiğimde denk gelirsek de bana o yeteneğini göster. Hatta videosunu çekip videonu paylaşayım. Daha da orijinal bir ortam çıkmış olsun. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrarla devam ediyoruz.